Hadi gelin bu kıyafeti size nasıl diktiğimi anlatayım part 2. Eskişehirspor şampiyonluk gecesinden sonra telefonuma gelen mesajlara inanamayıp hemen haberlere bak. Duyduklarım doğruymuş, inanamadım. Melek ve şeytan konseptimi. Neyse durun baştan anlatayım. Prova için stadyuma çağrıldım. Tabii hemen menajerliğimi kocam üstlendi. Ambiyans inanılmazdı. Rahmetli Ediz Bahtiyaroğlu için de bir kanat tasarlamıştım. Onu da konseptin içine koyduk. Provalar başladı. Tabii o kocaman kıyafetle bakalım merdivenleri nasıl inip çıkacaktın Gizemciğim. 1, 2, 3, 4, 5 derken defalarca prova aldım. Melek gibi kadın şu Rana Hanım ya. Bütün gün bizimle beraberdi. Hop büyük gün. Kuaföre gidildi, makyajlar yapıldı, kıyafet giyildi ve alanda bekliyoruz. SS bandosuyla beraberdim. Kupayı taşımanın gerginliği vardı üstümde. Futbolcular heyecan, Rana Hanım, federasyon, başkan, herkes çok heyecanlıydı ama şu taraftara nasıl heyecan olunmaz ki? Ana cezayı da gördüm. Evet haydi başlıyoruz. Önce Melek gitti. Şimdi sıra bende. Kameralar, flaşlar, taraftarlar. Allah'ım bu nasıl bir şey? Kupada çıksın etekte ne olur çok uğraştım. Allah'ım merdiven. Neyse ki her şey çok mükemmel geçti. Arkadaşlar bu şeytan kostümü değil. Şeytan böyle olmaz zaten. Sadece Eskişehirspor için kostüm diken bir taraftarım. Hepsi bu. Bu mükemmel gün için Eskişehirspor Başkanı'na, yönetimine, futbolculara, taraftarlara ve herkese çok ama çok teşekkür ederim.